Bu koltuk değneklerini Kemal'e verirsin. Güle güle kullansın.
Sen merak etme, veririm tabii.
Seherin vaktinde oturmuş yola, bahçende açılan güllerin sola, o ela gözlere yaşlarda dola bebek oy. Gönlüm yaralı, ah bağrım yanıyor. Vefasız o yâri eller sarıyor. Nenni bebek, nenni bebek, nenni var. Mor dağlara yuva yapmış keklim. Nedir anam nedir benim çektiğim? Şu koca cihanda yok ki bir tek sevdiğim. Gönlüm yaralı, ah ah bağrım yanıyor. Vefasız o yâri eller sarıyor. Nenni bebek, nenni bebek, nenni var.